Ritim tutuyorum, netlerimi arttırıyorum. Evet sayın seyirciler, evet arkadaşlar, marjinal. Hep marjinal deyince aklımıza ne geliyor? Farklı olan, herkes gibi olmayan, daha özgün olan, değil mi? Ama marjinal fayda dediğimiz şey daha farklı bir şey. Bir mal veya hizmet için küçük bir birim tüketim artışını sağladığı pozitif sağladır. Evet, o zaman nedir? Bir, bir, bir tık daha şeylerin artması olacak değil mi? Küçük bir birim tüketim artışı. Tüketilmeye başladı, tüketilmeye başladı, tüketilmeye başladı. Daha çok tüketiliyorsa demek ki daha çok faydalı. Peki gittik okuduk okuduk. Bak ne diyor? Ekonomik mal. Bu kullanılarak hangi objenin ekonomik mal olduğunu tanımlar. Eğer marjinal faydası pozitifse ekonomik bir maldır. Yani marjinal fayda arttıkça mal o kadar ekonomikleşiyor. Peki metni siz okudunuz. Ben de okudum. Şimdi hangisine ulaşılabilir? Alıcının ekonomik durumuna göre. Alıcının ekonomik durumu, yani bir ürün düşünün, ben bunu aldım. Biri aldı, biri alamadı. Buna göre mi marjinal fayda değişiyor? Hayır, alımın çokluğunu azlığına göre demişti. Gitti. Azaldığı zamanlarda ürün fiyatında artış oldu. Normalde beklenti budur. Az olan daha değerlidir çünkü. Ama burada bu mu anlatıldı? Cevap hayır. Kullanıcı yararının kullanımdan sonra, kullanım öncesi, kullanım sonrası, kullanım anı, bunlara dair bir bilgi edinemedik. Bir nesnenin ekonomik olup olmadığı, al abi bir nesnenin ekonomik olup olmadığı diye burada zaten kazık gibi söyledik diyor metnin yazarı. O zaman cevabımız ne olur? Denizli. Ekonomik mal tanımlamalarında yeni kullanılmaya abi ne zaman kullanılıp kullanılmadığına dair elimizde herhangi bir veri olmadığı için cevabımız net bir şekilde Denizli.